Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci mukaddime, mecaz ilmin elinden cehlin eline düşse hakikate inkılap eder. Hurafata kapı açar şöyle ki, mecazat ve teşbihat ne vakit cehlin yesar muzlimanesi ilmin yemin-i nuranisinden kaçırıp gasp etse veyahut mecaz ile teşbih bir uzun ömür sürseler hakikate inkılap ederek taravet ve zülalinden boş olup şarap iken serap ve nazenin ve hasna iken acuze-i şemta ve koca karı olur. Evet, mecaz şeffafiyetiyle şule-i hakikat ondan telemmu eder. Fakat hakikate inkılabıyla kesif olup hakikat-i asliyeyi münkesif eder. Lakin bu tahavvül bir kanun-u fıtridir. Buna şahit istersen lügatın teceddüt ve tagayyüratının ve iştirak ve teradüfün sırlarına müracaat et. İyi kulak versen işiteceksin ki selefin zevklerine giden çok kelimatı veya hikayatı veya hayalatı veya maani ihtiyar ve zinetsiz olduklarından halefin hevesi şebabene, şebabenelerine tevafuk etmediklerinden meyli teceddüde ve fikri icada ve cüret-i tağyire sebep olmuşlardır. Bu kaide lügatta olduğu gibi hayalat ve maani ve hikayatta dahi cereyan eder. Öyleyse her şeye, her şeye zahire göre hükmetmemek gerektir. Muhakkikinin şe'ni gavvas olmak, zamanın tesiratından tecerrüt etmek, mazinin amakına girmek, mantığın terazisiyle tartmak, her şeyin menbaını bulmaktır. Bu hakikate beni muttali eden bir vakit sabavetimde ay tutuldu. Validemden sual ettim, dedim, dedi ki yılan ayı yutmuş. Dedim neden daha görünüyor? Dedi ki asmanın yılanı nim şeffaftır. İşte bak nasıl teşbih hakikat olup hayluletiyle hakikat-i hali münhasif etmiştir. Zira mail-i kamer mıntıkatül buruc ile re's ve zenepte tekattu ettiklerinden o iki daire-i mefhumeden iki kavisi yılanın müradifi olan tinnin ile ehli heyet bir teşbihe binaen, bir teşbihe binaen tesmiye eylediler. Zaten ay, re's veya zenebe ve güneş dahi ötekisine gelirse arzın hayluletiyle inhisaf vuku bulur. Ey benim şu müşevveş sözlerimden usanmayan zat, bu mukaddimeye dahi dikkat et. Bir hurdebin ile bak, zira bu asıl üzerine pek çok hurafat ve hilafat tevellüt ederler. Mantığı ve belagatı rehber etmek gerektir.
Hatime manayı hakikinin bir sikkesi olmak gerektir, gerektir. O sikkeyi teşhis eden makasıd-ı şeriatın muvazenesinden hasıl olan hüsn-ü mücerrettir. Mecazın cevazı ise belagatın şeraiti tahtında olmak gerekir. Yoksa mecazı hakikat ve hakikati mecaz suretiyle görmek, göstermek, cehlin istibdadına kuvvet vermektir. Evet, her şeyi zahire hamlettire ettire, evet her şeyi zahire hamlettire ettire, nihayet zahiriyun mesleki müteasifa, müteasifesini tevlid etmek şanında olan meylü tefrit ne derecede, ne derecede muzır ise öyle de her şeye mecaz nazarıyla baktıra baktıra nihayette batniyunun mezhebi batılasını intac etmek şeninde olan hubbu ifrat dahi çok derece daha muzırdır. Haddi evsatı gösterecek, ifrat ve tefriti kıracak yalnız felsefe-i şeriatla belagat ve mantık ile hikmettir. Evet, hikmet derim çünkü hayrı kesirdir, şerri vardır fakat cüz'idir. Usulü müsellemedendir ki şer- şer'i cüz'i için hayrı kesiri tazammun eden emri terk etmek, şerri kesiri işlemek demektir. Ehven-ü şerri ihtiyar elzemdir. Evet, eski hikmetin hayrı az, hurafatı çok, ezhan istidatsız, efkar taklit ile mukayyet, cehil avamda hükümferma olduklarından selef bir derece hikmetten nehyettiler. Fakat şimdiki hikmet ona nispeten maddi cihetinde hayrı çok, yalanı az, efkar dahi hür, marifet hükümfermadır. Zaten her zamanın bir hükmü olmak gerektir. Altıncı mukaddime, mesela tefsirde mezkur olan her bir emir tefsirden olmak lazım gelmez. İlim ilme kuvvet verir, tahakküm etmemek şarttır. Şöyle müsellemattandır, müsellemattandır ki, hendese gibi bir sanatta mahir olan zat, tıp gibi başka sanatta ami ve tufeyli ve dahil olabilir. Ve kavaidi usuliyedendir ki, fakih olmayan velev ki usulül fıkıhta müçtehit olsa, icma-ı fukahada muteber değildir. Zira o onlara nispeten amidir. Hem de hakaiki tarihiyedendir ki bir şahıs çok fenlerde meleke sahibi ve mütehassıs olamaz. Ancak ferit bir adam dört veya beş fenlerde mütehassıs olabilir. Umuma el atmak, umumu terk etmek demektir. Bir fende meleke o fennin sureti hakikiyesidir. Onunla temessül etmemek, onunla temessül etmek gerektir. Zira bir fende mütehassıs ve malumat sairesini mütemmime ve medet verici etmez ise malumat-ı perişanından bir sureti acibe temessül edecektir. Tenvir için bir latife-i faraziyedir.
Nasıl ki başka alemden bu küreye gelen tasvirci bir nakkaş farz olunsa, halbuki ne insanı ve ne insanın gayrısı tam suretini görmemiş. Belki her birisinden bazı azasını görmekle insanın tasviri veya veyahut insandan gördüğü bir el, bir ayak, bir göz, bir kulak, yarı yüz ve burun ve imame gibi şeylerin terkibiyle bir insanın timsali yahut nazarına tesadüf eden atın kuyruğu, devenin boynunu, insanın yüzünü, arslanın başı bir hayvanın sureti yapsa, nasıl ki imtizaçsızlıkla kabili hayat olmadığı için şerait-i hayat böyle ucubelere müsait değildir diyecekler ve nakkaşı müttehem edecekler. Şimdi bu kaide fenlerde aynen cereyan eder. Çaresi odur ki bir fenni esas tutup sair malumatını avzen ve zenav gibi yapmaktır. Kürtçe. Sair malumatını avzen Kürtçedir ve zenav gibi yapmaktır. Hem de adat-ı müstemirredendir ki Kitab-ı Vahid'de ulûm-u kesire tezahüm eder. Zira ulum birbirini intihac ve birbirinin elini tutmakla taanuk ve tecavüp ettiklerinden o derecede iştibak hasıl olur ki bir fende telif olunan bir kitapta o fennin mesaili o kitabın muhteviyatına nispeti ancak zekatı çıkabilir. Bu surdan gaflet içindir ki bir şeriat veya bir tefsir kitabında istidrad, istidraden derc olunmuş bir meseleyi gören bir zahirperest veya mugalatacı bir adam der ki şeriat ve tefsir böyle der. Eğer dost olsa diyecek bunu kabul etmeyen Müslüman değildir. Şayet düşman olsa o bahaneyle der şeriat veya tefsir haşa yanlış. Ey ifrat ve tefrit sahipleri, tefsir ve şeriat başkadır. Tefsir ve şeriatta telif olunan kitap yine başkadır. Zira kitap daha geniştir. O dükkanda cevherden başka kıymetsiz şeyler dahi bulunur. Eğer bunu fehmedebildin, hayse beyseden kurtulacaksın. Dikkat et, nasıl ki bir evin levazım ve mütenevviyası yalnız bir sanatkardan alınmaz. Belki her bir hacet, hacette o sanatta mütehassıs olana müracaat olmak gerektir. Öyle de saadet sarayı kemalatta o kanuna tatbiki hareket etmek gerektir. Acaba görülmüyor mu ki birinin saati kırılsa, terziye saatimi dik dese yuhadan başka cevap var mıdır? İşaret, bu mukaddimenin usul esası budur ki Sani Zülcelal'in hilkat-i alemde cari ve taksimül amal kaidesinden akan kanunu tekamül ve terakkide mündemiç olan rıza ve işaretinin imtisali farz iken itaat tamam edilmemiştir. Şöyle, Kaide-i taksimül amali muktezi olan hikmet-i ilahiyenin dest-i inayetiyle beşerin mahiyetinde ekmiş olduğu istidadat ve müyulatla şeriat-ı hilkatin farz-ı kifayesi hükmünde olan fünun ve sanayiin edasına bir emri manevi vermişken sui istimalimiz olan sui istimalimiz ile o istidattan tevellüd eden meyle kuvvet ve medet verici olan şevki bu hırsı kazip ve şu re'si riya olan meyl-ü tefevvük ile zayi edip söndürdük. Elbette isyan eden cehenneme müstahak olur. Biz de bu hilkat denilen şeriat-ı fıtriyenin evamirine imtisal edemediğimizden cehennem-i cehil ile muazzap olduk. Bu azaptan bizi kurtaracak taksimül amal kanunuyla amel etmektir. Zira seleflerimiz taksimül amalin ameli ile cinan-ı uluma dahil olmuşlardır. Hatime, bir gayrimüslim yalnız mescide girmekle Müslüman olmasına kafi olmadığı gibi, tefsirin veya şeriatın kitaplarına hikmet veya coğrafya veya tarih gibi bir fennin meselesi girmesiyle tefsir veya şeriat olamaz. Hem de bir müfessir veya fakih mütehassıs olmak şartıyla hükmü yalnız nefsi şeriat ve tefsirde hüccettir. Yoksa tufeyli olarak izinsiz tefsir, şeriat kitaplarına girmiş emirlerde hüccet değildir. Zira onlar da tufeyli olabilir. Nakile itap yoktur. Evet, bir fende sözü hüccet olanın sair fenlerde nakil veya dava cihetiyle hükmünü hüccet tutmak, taksimül mehasin ve tefrikül mesai olan kanun-u ilahisine veç-i rıza göstermemek demektir. Hem de mantıkça müsellemdir ki, hüküm mevzu ile mahmulun yalnız veç-ü ma ile tasavvurlarını iktiza eder ve onların teşrihat-ı sairesi ise o fenden değildir. Başka fennin mesailinden olmak gerektir. Hem de mukarrerdir ki, am hassa delala, delalat-ı selasenin hiçbirisi ile delalet etmez. Mesela Tefsiri Beyzavi'de Beyne Sedefeyn olan ayetinde Ermeniye ve Azerbaycan dağlarının mabeyninde olan teviline nazar kat'iyle bakmak en büyük mantıksızlıktır. Zira esasen nakildir. Hem de tayini Kur'an'ın medlulü değildir. Tefsirden sayılmaz. Zira o tevil ayetin bir kaydının başka fenne istinaden bir teşrihidir. Binaenaleyh o müfessir-i celilin tefsirdeki meleke-i rasihasına böyle zayıf noktaları bahane tutmak, şüpheleri iras etmek insafsızlıktır. İşte asıl hakaiki tefsir ve şeriat meydandadır. Yıldızlar gibi parlıyor. O hakaikteki vüzuh ve kuvvettir.
Benim gibi bir acize cesaret veriyor. Ben de dava ederim. Tefsirin ve şeriatın ne kadar hakaiki esasiyesi varsa birer birer nazar-ı tetkike getirilirse görülür ki hakikatten çıkıp hikmet ile tartılıp hak olarak hakka munsarıftır. Ne kadar şüpheli noktalar varsa umumen cerbezeli zihinlerden çıkıp sonra da onlara karışmış. Kimin aslı hak hakikatlerine bir şüphesi varsa işte meydan kendini izhar etsin. Yedinci mukaddime mübalağa ihtilalcidir şöyle ki, beşerin seciyelerindendir. Telezzüz ettiği şeyde meylü tezeyyüt ve vasfettiği şeyde meylül mücazefe ve hikaye ettiği şeyde meylül mübalağa ile hayali hakikate karıştırmaktır. Bu seciye-i seyyiye ile iyilik etmek, fenalık etmek demektir. Bilmediği halde tezyidinden noksan, ıslahından fesat, medhinden zem, tahsis, tahsininden kubuh tevellüt eder. Zira muvazenet ve tenasüpten naşi olan hüsnü min haysu la yeş'ur ihlal eder. Nasıl ki bir ilacı istihsan edip izdiyat etmek devayı da'a inkılap etmektir. Öyle de hiçbir vakit hak ona muhtaç olmayan mübalağalı tergip ve terhip ile gıybeti katle müsavi veya ayakta bevel etmek zina derecesinde göstermek veya bir dirhemi tasadduk etmek, hacca mukabil tutmak gibi muvazenesiz sözler katl ve zinayı tahfif ve haccın kıymetini tenzil ediyorlar. Bu sırra binaen vaiz hem hakim hem muhakemeli olmalıdır. Evet, muvazenesiz vaizler çok hakaiki neyyire-i diniyenin husufuna sebep olmuşlardır. Mesela inşikak kamer olan mucize-i mütevatire-i bahireyi meylül, meylül mücazefe ile arza nüzul ile peygamberin cebine girip çıkmış olan ilave o güneş misal mucizeyi süha yıldızı gibi mahfi ve kamer misal olan bürhan-ı nübüvveti münhasif ettiği gibi münkirlerinin bahanelerine kapılar açtı. Hasılı kelam, her muhibbi dine ve aşık-ı hakikate lazımdır her şeyin kıymetine kanaat etmek ve mücazefe ve tecavüz etmemektir. Zira mücazefe kudrete iftiradır ve daire-i imkanda daha ahsen yoktur olan sözü İmam-ı Gazali'ye dediren hilkatteki kemal ve hüsne adem-i kanaattir ve istihfaf demektir. Ey muhatap efendi, bazen bürhanın hizmetini temsil de görüyor. Öyleyse bak, nasıl elmas, altın, gümüş, rasas, hadid ilahir her birinin birer kıymet ve hasiyet-i mahsusası vardır ve mütehaliftir. Öyle de dinin makasıdı kıymet ve edil, edillece mütefavittir. Birinin yeri hayal olsa ötekinin vicdandır. Beriki sırrın sırrındadır.
Evet, ticarette bir fels veya on para yerinde bir elmas veya bir altını verse nasıl sefahatine hüküm ve tasarruftan haczolunur, aksi kaziye ile olsa pek yerinde yuha işitecek ve tüccar, tüccar olmaya bedel hayal, hayyal bir maskara olduğu gibi, kezalik hakaik-i diniyeyi temyiz etmeyen ve her birisine müstehak olduğu hak ve itibarı vermeyen ve her hükümde şeriatın sikkesini tanımayan, hatta o fabrikayı muazzamadaki eczalar her biri miğferi üzerinde hareketine sekte veren gayrimümeyyizler her biri bir acemi adama benzer ki gayet muntazam ve cesim bir makine içinde küçük ve latif bir çarkı görüyor ki hareket ve vaziyette büyük çarklara nazar-ı sathisince münasip görünmediğinden makine fenninde behresizliğiyle beraber gurur-u nefis nazar-ı sathisini iğfal ile aldatarak ıslah niyetiyle vaz-ı muntazamadan tağyire teşebbüs edip bilmediği halde fabrikayı hercümerc eder, başını yer. Elhasıl, şeriatın her bir hükmünde şari'in bir sikke-i itibarı vardır. O sikkeyi okumak lazımdır. Sikkenin kıymetinden başka o hüküm her şeyden müstağnidir. Hem de lafz, lafız per, perdazane ve mübalağa cüyane ve ifratperveranelerin tezyin ve tasarruflarından bin derece müstağnidir. Dikkat olunsun ki böyle mecazifler nasihat ettikleri vakitte nazar hakikatte ne derece çirkin oluyorlar. Ezcümle bunlardan birisi bir mecma azimde müskirattan tenfir yolunda zecr-i şer'i ile kanaat etmeden öyle bir şey demiş ki yazmasından ben hicap ettim. Yazdıktan sonra çizdim. Ey herif! Bu sözlerinle şeriata adavet ediyorsun. Faraza sadık olsan sadık ahmak olursun. Adüv dinden daha muzırsın. Hatime, ey hariçten ve uzaktan İslamiyet'i tenkit etmeye çalışan insafsızlar! Aldanmayın, muhakeme edin. Nazar-ı sathiyle iktifa etmeyiniz. Zira şu sizin bahanelerinize sebep olanlar lisan-ı şeriatta ulema-i su ile müsemmadırlar. Onların muvazenetsizlik, zahirperestliklerinden neşet eden hicabın maverasına bakınız. Göreceksiniz ki her bir hakikat-i İslamiye Necm-i Münir gibi Necm-i Münir gibi bürhan-ı neyirdir. Nakş-ı ezel ve ebed üzerinde görünüyor. Evet, kelam-ı ezeliden gelen ebede gidecektir.
Fakat esefa, hubbu nefis ve taraftarı nefis ve acz ve enaniyetten neşet eden teberri nefis ile kendi kabahatini başkasına atıyor. Şöyle yanlışa muhtemel olan sözünü veya hataya kabil olan fiilini bir büyük zata veyahut muteber bir kitaba, hatta bazen dine, çok defa hadise, en nihayet kadere isnat etmekle kendini teberri etmek istiyor. Haşa sümme haşa. Nurdan zulmet gelmez. Kendi aynesinde görülen yıldızları setretse de semadaki yıldızları setredemez. Fakat kendi göremez. Ey muteriz ağa, ağlamak isteyen çocuk gibi veya intikam isteyen kinedar düşman gibi bahane mahane aramakla hilaf-ı şeriatla vücuda gelen ahvali ve sui tefehümden neşet eden şübehatı senet tutmak, İslamiyet'e leke getirmek pek büyük bir insafsızlıktır. Zira bir Müslümin her bir sıfatı İslamiyet'ten neşet etmek lazım gelmez. Sekizinci Mukaddime Tem Temhid. Şu gelen uzun mukaddimeden usanma. Zira nihayeti nihayet derecede mühimdir. Hem de şu gelen mukaddime her kemali mahveden yeisi öldürür ve her bir saadetin mayesi olan ümidi hayatlandırır. Ve mazi başkalara ve istikbal bize olacağına beşaret verir. Taksime razıyız. İşte mevzu. Ebnai mazi ile ebnai müstakbeli muvazene etmektir. Hem de mekatibi aliyede elif ve ba okunmuyor. Mahiyeti ilim bir dahi olsa sureti tedarisi, sureti tedrisi başkadır. Evet, mazi denilen mektebi hissiyatla istikbal denilen medrese-i efkar bir tarzda değildir. Evvela, ebnai maziden muradım İslamların gayrısından onuncu asırdan evvel olan kurun-u vusta ve uladır. Ama milleti İslam üç yüz seneye kadar mümtaz ve serfiraz ve beş yüz seneye kadar fil cümle mazhar kemaldir. beşinci asırdan on ikinci asra kadar ben mazi ile tabir ederim. Ondan sonra müstakbel derim. Bundan sonra malumdur ki insanda müdebbiri galip ya akıl veya basardır. Tabiri diğer ile ya afkar veya hissiyattır veyahut ya haktır veya kuvvettir veyahut ya hikmet veya hükümettir veyahut ya müyulat-ı kalbiyedir veya temayülat-ı akl temayülat-ı akliyedir veyahut ya heva veya hüdadır. Buna binaen görüyoruz ki ebnai mazinin bir derece safi olan ahlak ve halis olan hissiyatları galebe çalarak gayri münevver olan efkarlarını istihdam ederek şahsiyat ve ihtilafat meydanı aldı.
Fakat ebnâ-i müstakbelin bir derece münevver olan efkârları, heves ve şehvetle muzlim olan hissiyatlarına galebe ederek emrine musahhar eylediğinden hukuk-u umumiyenin hükümferma olacağı muhakkak oldu. İnsaniyet bir derece teselli etti. Beşaret, beşaret veriyor ki asıl insaniyeti kübra olan İslamiyet, semai müstakbel, müstakbelde ve Asya'nın cinanı üzerinde bulutsuz güneş gibi pertev efşan olacaktır. Vaktaki mazi derelerinde hükümferma olan garaz ve husumet ve meyl-ü tefevvuku tevlid eden hissiyat ve muyulat ve kuvvet idi, o zamanın ehlini irşad için iknaiyat-ı hitabiye kafi idi. Zira hissiyatı okşayan ve müyulata tesir ettiren müddeayı müzeyyene ve şaşalandırmak veyahut heile veya kuvve-i belagatla hayale menus kılmak bürhanın yerini tutar idi. Fakat bizi onlara kıyas etmek hareketi, hareketi riciye ile o zamanın köşelerine sokmak demektir. Her bir zamanın bir hükmü var. Biz delil isteriz, tasvir-i müddea ile aldanmayız. Vaktaki hal sahrasında istikbal dağlarına daima yağmur veren hakaik-i hikmetin madeni tebahhuratı efkar ve akıl ve hak ve hikmet olduklarından ve yeni tevellüde başlayan meyli tarihi hakikat ve aşk-ı hak ve menfaat-i umumiyeyi menfaat-i şahsiyeye tercih ve meyli insaniyetkarâneyi intac eyleyen berahin-i katadan başka ispat-ı müddea bir şey bir şeyle olmaz. Biz ehli haliz, namzed-i istikbaliz. Tasvir ve tezyin-i müddea zihnimizi işba etmiyor. Bürhan isteriz. Biraz da iki sultan hükmünde olan mazi ve istikbalin hasenat ve seyyiatlarını zikredelim. Mazi ülkesinde ekseriyetle hükümferma, kuvvet ve heva ve tabiat ve müyulat ve hissiyat olduğundan seyyiatından biri her bir emirde velev fil cümle olsun istibdat ve tahakküm var idi. Hem de mesleki gayra husumete kendi mesleğine iltizam ve muhabbetten daha ziyade ihtimam olunur idi. Hem de bir şahsa husumetin başkasının muhabbeti suretinde tezahürü idi. Hem de keşf-i hakikate mani olan iltizam ve taassup ve taraftarlığın müdahaleleriydi. Hasılı kelam müyulat muhtelife olduklarından taraftarlık hissi her şeye parmak vurmak ile ihtilafatla ihtilal çıkarıldığından hakikat ise kaçıp gizlenirdi. Hem de istibdad-ı hissiyatın seyyiyelerindendir ki mesalik ve mezahibi ikame edecek galiben taassup veya tadlili gayr veya safsata idi. Halbuki üçü de nazar-ı şeriatta mezmum ve uhuvvet-i İslamiye'ye ve nispet-i hemcinsiyeye ve taavün-ü fıtriyeye münafidir.
Hatta o derece oluyor, bunlardan biri taassup ve safsatasını terk ederek Nas'ın icma ve tevatürünü tasdik ettiği gibi birden mezhep ve mesleğini tebdil etmeye muztar kalıyor. Halbuki taassup yerinde hak ve safsata yerinde bürhan ve tadlili ve tadlili gayr yerinde tevfik ve tatbik ve istişare ederse, dünya birleşse hak olan mezhep ve mesleğini bir parça tebdil edemez. Nasıl ki zamanı saadette ve selefi salihin zamanlarında hükümferma hak ve bürhan ve akıl ve meşveret olduklarından şükuk ve şübehatın hükümleri olmaz idi. Kezalik görüyoruz ki fennin himmetiyle zaman halde fil cümle inşallah istikbalde bi tamamihi hükümferma kuvvete bedel hak ve safsataya bedel bürhan ve tab'a bedel akıl ve hevaya bedel hüda ve taassuba bedel metanet ve garaza bedel hamiyet ve müyulat nefsaniye bedel temayülat ukul ve hissiyata bedel efkar olacaklardır. Karn evvel ve sani ve salisteki gibi ve beşinci karn, beşinci karna kadar fil cümle olduğu gibi beşinci asırdan şimdiye kadar kuvvet hakkı mağlup eylemiş idi. Saltanat-ı efkarın icra-i hasenesindendir ki hakaik-i İslamiyet'in güneşi evham ve hayalat bulutlarından kurtulmuş, her yeri tenvire başlamıştır. Hatta dinsizlik batağında, bataklığında taaffün eden adamlar dahi o ziya ile istifadeye başlamışlardır. Hem de meşveret-i efkarın mehasinindendir ki makasıd ve mesalik bürhan-ı kat'i üzerine teessüs ve her kemale mümid olan hak-ı sabit ile hakaiki rapt eylemesidir. Bunun neticesi batıl hak suretini giymekle efkarı aldatmaz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.